Geçtiğimiz hafta yine temposu hiç düşmeyen, her sahnesiyle büyüleyen bir bölümle ekrandaydı Diriliş Ertuğrul. Dizinin her anında nefesler tutuldu. yediden yetmiş yediye herkes kahramanlık dolu bir mücadeleye tanık olmak için Diriliş Ertuğrul'da buluştu. Bu dizide tarihi gerçekler efsanevi bir dille ekrana taşınıyor.
Şarkın herkesten gizlediğini sana taşıdım. Suç işledim. Ama ve lakin sen ne yaptın? Hiç.
Ya ne yapacağımı sanıyordun?
Diriliş Ertuğrul senaryosu, başarılı oyunculuğu ve görselliğiyle zirvedeki yerini koruyor. Dizinin her sahnesi gibi müzikleri de çok beğenilip çok konuşuluyor.
Yıldırım gibi çadırıma düşmenin sebebi nedir?
Baybora nerededir bilir misin?
Nereden bileyim Ertuğrul?
Kayı Obası'nda yaşanan her türlü duyguyu bizlere de yaşatan dizi müziğinde Alpay Göltekin ve eşi Zeynep Alasya'nın imzası var. Alpay Göltekin, besteci ve aranjör kimliğiyle öne çıkan deneyimli bir müzik adamı. Alpay Göltekin, dizinin dönemini ve konusunu en iyi yansıtacak çalgıyı seçerek çıkmış yola.
Başta dombrayı çok kullandık. Çünkü e, Orta Asya'nın en bilinen enstrümanı ve hem ritim olarak da kullandıkları bir enstrüman. Yani işte iki telli böyle değişik bir parmak hareketiyle çalınan bir saz. Hem ritmini onunla atıyorlar, işte hem bestelerini öyle yapmışlar. Yani çok bilinen ve çok kullanılan bir saz.
Dizinin müziklerinde dombra başrolde ama yalnız değil.
E, onun dışında küçük anlamda cura kullandık. Küçük bağlama, e, kopuz kullandık, bendir kullandık, cembe kullandık. E, tabii bu arada hani her sazı bulamadığımız zaman da tabii bilgisayar tekniklerinden faydalanarak bir sürü sample'ladığımız e, perküsyon aletlerini kullandık. E, tabii bunları sadece böyle sunamazdık. Mutlaka bir şekilde bir altyapı oluşturmak gerekiyordu. Bunu da tabii ki senfoniye dayanarak yaptık. E, o senfonik altyapılarla bu e, tınıları sunmaya çalıştık.
Alpay Göltekin'e yaptığı müzikle görüntüler buluşunca ne hissettiğini soruyoruz. Kim bilir ne güzel bir duygudur bu.
Ben çok yani böyle acayip keyif alarak yapıyorum zaten. Hani birisi sorduğunda hani müzikle ilgili işin ne diye zaten görüntü üzerine müzik yapmak diyorum. Bunu sinemada ve e, dizide yaptığımız zaman biraz daha keyifli oluyor reklam ve kurumsal müziklerin yanında. Çünkü orada bir konu var ve o konuda siz e, o aşkı daha iyi yaşatabiliyorsunuz, o nefreti, o kini daha iyi verebiliyorsunuz, o entrikayı daha iyi canlandırabiliyorsunuz. E, diziyi seyrederken seyirci de onda sizinle birlikte yükseldiği zaman o zaman zaten siz doğru bir iş yapmış oluyorsunuz ve hakikaten bu tadından yenmeyecek bir keyif.
Başarılı müzisyen Diriliş Ertuğrul'un zirvedeki yerini tüm ekibin yoğun emeğine bağlıyor.
Öncelikle <laughs> maşallah diyorum. Çünkü hakikaten e, çok büyük bir emek. E, ben ilk gördüğümde de hani çok beğenmiştim. E, ilk teaserını gördüm. İşte Mehmet Bey göstermişti böyle bir dizi yapıyoruz diye. Arkasından gelecekleri çok merak etmiştim. E, birinci bölümü gördüğümüz zaman da hakikaten büyük bir emek ve büyük bir kalite olduğunu gördük. E, dolayısıyla hakikaten bir zirveyi hak eden bir, bir işti. E, biz buna sadece destek olmaya çalıştık müzikle. E, oldu da e, inşallah da hep böyle zirvede devam eder.
Onların bir hesapları, tuzakları varsa Allah'ın da bir hesabı var.
Şüphesiz ki Allah tuzak kuranların en hayırlısı.
Allah.
Diriliş Ertuğrul izleyicilerin gönlünde o kadar özel bir yer edindi ki kolay kolay zirveden inmeyeceğe benziyor. Siz ne düşünüyorsunuz Alpay Bey?
Yani hem prodüksiyon, hem senaryo, hem yönetmen, hem yapım ekibi, hem biz müzik olarak desteğimizi eğer ki biraz daha e, normal seviyede tutarsak inmeyecek gibi de gözüküyor.
Diriliş Ertuğrul'un müzikleri Alpay Göltekin ve eşi Zeynep Alasya'nın ortak çalışması.
Gökçe, hadi kızım sen de otur.
Eş dayanışması işe pek güzel yansımış doğrusu.
Biz çok eskiden beri çalışıyoruz e, görüntü üzerine Zeynep'le. E, ilk başta süpervizörlükle başladı. Yani bize karışarak daha doğrusu. O sırada kendi besteler de yapıyordu. Zaten ilk albümüne e, koyduk bestelerinde. Zaman içerisinde e, o da görüntünün müziğini yapmaya başladı. Mırıldanarak da olsa. E, yavaş yavaş işte içine sokmaya başladı kendini ve Diriliş'te hakikaten bir patlama oldu Zeynep'te. Çünkü ben çok mutlu oldum. Eline dombra alıp beste yaptığını gördüm ki hani gitar çalmasını bilmiyor. O kadar enteresan bir şey, bir duyguydu benim için. Hakikaten eline aldı, oturdu. Bir sürü besteyi e, telefonla kaydederek yaptı. Beste geldiğinde böyle yapıyor. Yani ben aranjesini yaptığım zaman da böyle yapıyorum. Yani ne kadar güzel bir şarkı. Hani nasıl yapabildin? Hani çünkü insan şaşırıyor, hoşuna da gidiyor, gurur da duyuyor. Ama çalışmak hakikaten hem keyifli hem zor. Çünkü sabahtan akşama kadar beraberiz. Hem eşim olmasından dolayı, hem işim <laughs> olmasından dolayı. Ama çok güzel bir üçüncü göz. Vizyonu çok geniş olduğu için bizi çok, yani beni özellikle çok destekliyor.
Bize biçilen ömürde kötüler kadar iyiler de vardır. Şükürler olsun ki derdini veren Allah dermanını da veriyor. Babam söyledi. Bir Selçuk topraklarından çıkana kadar bizim yanımızda olacakmışsınız.
İnşallah.
Diriliş Ertuğrul, müzikleriyle, oyunculuğuyla ve tüm detaylarıyla emeğin dizisi. Söylememize gerek var mı? Diriliş Ertuğrul bu akşam ve her çarşamba on dokuz elli beşte T R T bir'de.
Durun! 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 Kayıya yakışmayan işler yapmayın. Toyda yargı konuşulacak. Hükmü töre verecek.
Alın bu adamı kütüğe bağlayın.